Evet, merhabalar arkadaşlar. Proteus derslerimize devam ediyoruz. Bugün hem programımızı biraz daha tanıyacağız. Yavaş yavaş da artık e, uygulamalar e, kolaydan zora doğru gidecek. Buraya hemen bugün seri ve paralel devre kurmayı öğreneceğiz ve akım ve gerilim ölçümleri yapacağız. Masaüstü diyelim. Buradan ben daha önce Proteus örnekler diye klasör açmıştım. Buraya hemen kaydediyorum. Evet, şimdi komponent ekleyeceksem komponent moda tıklayıp buradan hemen el devre elemanlarını kütüphanemden hemen seçiyorum. Direnç ekleyeceğim. Hemen resistör yazalım. Devremizi ekleyelim. Şimdi diğer beslemeyi nereden alacağız? İşte buradaki generator moddan buradan D C veya A C üreteçler alabilirsiniz. Hemen D C bir üreteç aldım ben. Daha sonra yine komponent moda gelip seri bağlı devre yapacağım. Evet. D C kaynağımı aldım. Bir tane de ne ekleyelim? Şase ekleyelim. Buradan terminal moddan ground dediğimiz yani toprak şase alabiliriz. Şimdi burada direncin de- değerini değiştirmem için on K'nın üzerine tıklıyorum. Buraya beş K yazıyorum örneğin. Direncin değerini bu şekilde değiştirebilirsiniz. Devre üretimi generator name'i örneğin besleme olsun. Voltu da on iki olsun. Hemen kaydettim. Ve birleştirme yani devreyi tamamlaması için bağlantılarımı yapıyorum. Şu şekilde. Evet, devre bağlantılarımı da bu şekilde yaptım. Devrelerimiz, devremize bir ampermetre ve voltmetre ekleyelim. Şimdi bakalım. Ampermetremi seri bağlıyorum devreme. Voltmetremi de şu üzerine tıklayıp bunun yönünü rotate clockwise yani saat yönünde veya saatin tersi yönünde çevirebilirsiniz. Bunları da paralel şekilde bağlayalım şöyle hızlıca.
Evet. Ampermetremi seri, voltmetremi de paralel bağladım. Ve şimdi şurada play tuşumuz var. Ona basıyorum. Evet, şu an R bir direnci üzerine dört volt, R iki direncim üzerine de sekiz volt düşmüş oldu. Durdurup şunu iki kere sağ klik yaptığımda ne olacak? Silmiş olacağım. Şöyle bağlayalım. Görelim. Bunu da aynı şekilde sağ klik. Evet, yeniden çalıştıralım. Evet. R bir direncim üzerine dört volt, R iki direncim üzerine sekiz volt düştü. Toplam benim e, D C beslemem on iki volttu. Aynı akım olduğu için direncin üzerine direncin değeri yükseldikçe ne olur? Gerilimi artar. Hocam burada neden amper yazmıyor? Hemen amperin üzerine çift tıklayıp buradaki display range yani görünme aralığını miliamper yapalım. Evet, sıfır nokta sekiz miliamper devremizden geçiyor. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi de paralel devre kuralım. Evet, paralel devre kurmayla hemen devam edelim. Paralel devre nasıl kuruyorduk? Hemen direncimin üzerine sağ klik yap, sağ tıklayıp şöyle yönlerini çeviriyorum. Şunu şöyle aynı hizaya getireyim. Evet, şimdi bağlantılarımı şu şekilde yapabilirim. Evet, şekilde paralel bir devre kurmuş olduk. Burada hemen akım ve gerilim ölçümleri yapalım. Seri bağlı. Buraları da ne bağlayacağız? Paralel bağlı bir multimetre.
Evet. Seri bağlı bir ampermetre ve voltmetre bağladım. Çalıştıralım. Evet, gördüğünüz gibi paralel bağlı devrelerde on iki volt, beslemem on iki volt olduğu için R iki ve R bir üzerine düşen gerilim de yine on iki olacak. Ampermetrenin hemen display aralığını yine miliamper yapalım. Evet, iki nokta kırk miliamper üzerine düşüyor. Matematiksel hesaplamalar yaptığımızda da V eşittir I çarpı R'den ne olacaktır? Doğru bir cevap alacağız. Onu hocam yapabilir misiniz? Yapalım hemen. Hesap makinesi diyelim. Şimdi toplam direncimiz ne? bir bölü on, bir bölü ondan toplam direncimiz. Paralel bağlı dirençlerde ne yapıyorduk? bir bölü R bir artı bir bölü R iki eşittir bir bölü R T idi. bir bölü on ve bir bölü onu toplarsak iki bölü ondan ters çevirdiğimizde eşdeğer direncim beş ohm çıkacaktır. beş K, beş kilo ohm çıkacaktır. beş kilo ohmla da çarpı iki nokta dört dediğimde on iki volt çıkacaktır.